Galatasaray'da son durum ne? Önce ilk sözü sana bırakalım. İyi günler dileyerek.
Onur Şahin çok teşekkürler. Ben de iyi günler diliyorum. Senad Ok ve Evren Göz'le birlikte sizlere iyi yayınlar diliyorum. Transfer dönemi bitti. Lig heyecanına tekrar konsantre olmuş durumdayız. Galatasaray Medipol Başakşehir mücadelesi öncesinde Florya'dayız ve artık yavaş yavaş biz de stada doğru bu yayınımızdan sonra ilerleyeceğiz. Galatasaray'da tabii bilindiği üzere İstanbul'daki maçlarda kamp uygulaması kalktı. Oyuncular sabah saatlerinde tesise geldi. Saat on ikide bir rejenerasyon çalışması yapıldı. Bu yenileme çalışmasının ardından şu anda oyuncular dinleniyorlar ve sonrasında da kafile artık stada doğru, Türk Telekom stadına doğru saat on yedi civarında çıkış yapacak. Yeni transferlerden bahsettiniz. Yeni transferlerden Mustafa Muhammed'in bu akşam maç kadrosunda olmasını bekliyoruz. DeAndre Yedlin'in değil ama Mustafa Muhammed'in bugün maç kadrosunda olabileceğini ifade edebiliriz. Gedson Fernandes'in tabii bir karantina süreci var. Onu ayrı tutalım. Bunun dışında Galatasaray'daki eksiklere şöyle bir bakarsak Sofyan Feghouli, Radamel Falcao, Omar El Abdullahi, Oğulcan Çağlayan, Şener Özbayraklı, Emre Taşdemir gibi isimler de bu maçın kadrosunda olmayacak. Muhtemel kadroyu aktarmak gerekirse Sarı Kırmızılılar adına kalede Fernando Muslera'yı izleyeceğiz. Savunmanın sağında Lines, solda Saracchi, stoperler Donk ve Marka olacak. Onların önünde Taylan Antalyalı'yı göreceğiz. Sağ kanatta Emre Kılınç, solda Henry Onyekuru, ortada Arda Turan ve Etebo, en uçta da Babel şeklinde Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyoruz. Medipol Başakşehir mücadelesi öncesinde bir hatırlatma yapalım. Tabi hafta sonu Fenerbahçe mücadelesi de var. Bu karşılaşma öncesinde Belhanda ve Luyindama'nın da ceza sınırında olduğunu belirtmek gerekiyor Galatasaray adına.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Erman verdiğim bilgiler için. Sevgili Evren, aslında dün seninle çok fazla konuşamadığımız, çünkü o kadar çok gelişme vardı ki, transfer haberi vardı ki, bağlantı vardı ki Galatasaray'a girdiğimizde de şu Taylan'la ilgili mesele hep yarıda kalmıştı.
Evet.
Bu transfer planlamasında Galatasaray'ın sanki mevcut oyuncular içerisinde hep ilk yarı itibariyle de konuştuğumuz hı hı. Taylan biraz yalnız kalıyor. E, fiziki güç anlamında da tempo anlamında da onu daha fazla destekleyecek o bölgede oyunculara ihtiyaç var derken sence bu ne kadar karşılandı? Biraz eksik kaldı diyebilir miyiz yine? Çünkü Gedson Fernandes'in durumu da şu anda e, ortada.
Ee, şöyle, Gedson Fernandes aslında tam olarak Taylan'ın oynadığı bölge değil.
Ne dersin bu konuda?
Yani orada ikinci bölgesi gibi o.
Evet.
Aslında ilk bölgesi bu, bu taktikte sağ iç olacaktır. Yani Belhanda'nın formasına aday aslında baktığımız zaman. Sol içte de görev yapabilir. Emre Kılınç da ya da Emre Akbaba da o bölgede oynuyor olabilir. Ee, ama dediğiniz nokta çok doğru bence. Çok doğru bir tespit. Çünkü e, Özellikle şampiyonluk yarışındaki rakiplere bakıldığında Beşiktaş'ta Josef de Souza oynuyor bölgede. Atiba'yı da oraya gönül rahatlığıyla çekebilirsiniz.
Galatasaray'ın bir geniş kadrosunu da rica ederim transferler sonrasındaki.
Evet. E, Fenerbahçe'de Gustavo oynuyor bölgede. dört iki üç bir oynuyor Fenerbahçe ama tek ön libero oynamak isterse Gustavo var. Gönül rahatlığıyla Ozan'ı çekebilirsiniz oraya. Milli takımda defalarca oynadı. Galatasaray'a geldiğimizde sürpriz bir Taylan ki benim için değil, biliyorsunuz yazın hep anlattık o e, Taylan'ın gelişini. Taylan var. Muadili Donk. Ama Donk tam karşılıyor mu? Hayır. Çünkü Donk stopere evrildi ve son bir senedir, bir buçuk senedir daha çok stoper olarak görev yapıyor.
Yani yine parantez içi eldeki oyuncu Etebo.
Taylan'ın parantezi, Taylan'ın parantezi Etebo. Etebo bunu karşılıyor mu? Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye nazaran e, kalite açısından e, ve yedek oyuncu potansiyeli açısından tabii ki daha zayıf. Gedson Fernandes e, yaşadığı hastalıktan dolayı ki bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Biraz uzun sürebilir dönüşü. O yüzden dediğiniz nokta çok doğru. Taylan'ın en ufak bir sorun yaşaması durumunda Galatasaray'ın bütün taktik anlayışı değişiyor. Çünkü Donk daha statik oynayan bir oyuncu. Donk pası verdikten sonra duran bir oyuncu fiziği gereği. Taylan pası verip koşuyu devam ettiren bir oyuncu. Bu da Galatasaray'ı hızlandırıyor dolayısıyla.
Sevgili Evren, zaten Donk da oynasa yine o bu defa tek başına yüklenmek zorunda kalacak.
Aynen.
Yani ona destek olabilecek oyuncular yine burada sanki Emre Kılınç bu katkıyı sağlayabilecek gibi en fazla oyuncu profilleri içinde.
Tabii o da yaştan dolayı artık bir yere kadar. Taylan çok dinamik aynı zamanda. Ya ama o bölgeye Emre'yi de koyamazsınız.
Ama ne kadar yeterli tabii.
Tabii yani biraz daha on metre ileride başlıyor Emre'nin oyunu.
Hayır şu, Taylan ya da Donk oynadığında ona destek olacak ikinci oyuncu.
Evet, dinamizmi. Tabii yardımcı gibi. Emre Kılınç'a da yük biniyor tabii orta sahada sol tarafa doğru. Ama e, Gedson Fernandes eğer hazır gelmiş olsaydı zaman zaman orada hoca kullanabilirdi. Çünkü artık dünya futbolunda e, alışageldiğimiz sadece altı numara e, sabit oynar, yanında sekiz, oraya bir sekiz on karışımı değil. üç sekizde bile mesela Okan Buruk'un Berkay'ı on numaraya koy, e, ön libero'ya koyduğu dönemi hatırlıyoruz ki önemli maçlarda. E, Liverpool'un bugün üç sekizde oynadığı, dünya futbolunun değiştiği ortamda Taylan'ın da oraya evrilmesi sürpriz değil. Ama yedeği yok. Yani böyle bir sıkıntı var. Galatasaray'ın e, ciddi anlamda deneyimli, mesela Biglia tarzı bir ön libero'ya ihtiyacı olduğunu düşünüyordum Ocak transfer döneminde ama transfer olmadı. E bu şimdi nasıl çözülecek? E, Fatih Hoca ya oraya Donk'u çekecek ya dediğiniz gibi Etebo ya da Gedson Fernandes. üç oyuncu dışında çok da fazla yok. Ya da dört iki üç bire dönüp e, Belhanda Gedson Fernandes yapabilir yan yana. Ki hocanın çok tercih ettiği bir sistem değil.
Yani İrfan Can'a özellikle o tipte bir oyuncuya çok ihtiyacı vardı Galatasaray'ın bu görüntü içerisinde.
Kesinlikle Galatasaray'ın ihtiyacı çok fazlaydı İrfan'a. Hem skor yapabilen bir sol iç olması dolayısıyla. Ama Taylan'ın yalnızlığı, Taylan'ın üzerine yük binmesi Galatasaray'ın e, kaderi gibiydi ilk yarı.
Galatasaray sanki biraz geri planda kaldı ve konuşulmuyor gibi bir durum oldu. Şimdi az önce kadro ekrana geldiğinde baktığımda çok iyi kadro oldu Galatasaray'da.
Yani eğer e, yani benim orada Emre Kılınç'ın ben hala zamana ihtiyacı olduğunu, Emre Kılınç'ın hala Galatasaray ilk on bir oynamak için biraz daha farklı şeyler göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada e, Gedson Fernandes e, parantez Emre Kılınç olmuş. Doğru mu?
Evet.
E, Etebo ilk on birdeydi, artık parantez. Emre Akbaba artık parantez. Hı hı. Dolayısıyla Oğulcan kurtarıcıydı. Ben Oğulcan'ı çok beğenirim ayrıca. Parantez. E, Falcao'yu bence de hani bilmiyorum böyle kim yazdı. Ben de olsam Falcao'yu hala biri, bu takımın birinci golcüsü Falcao'dur. Bunu bir kere net belirtelim. Parantezde iki golcüm var.
Mustafa Muhammed ve Halil.
Arda parantez, Babel parantez. Şimdi Onyekuru ilk maç iki gol. Feghouli iyi oynuyor. Belhanda iyi oyuncu. Fernandez bence Emre'den hani daha iyi oynar, daha etkili oynar diye düşünüyorum. Tabii bilemiyoruz son durumunu. Ee, dolayısıyla acayip bir e, kadro zenginliği ve genişlemesi oldu. Yani ben Galatasaray'ın da e, çok iddialı ve e, güçlü bir kadrosu olduğunu düşünüyorum yani.